Zor günlerden geçiyoruz. Meselenin dua boyutu ve dertlenme boyutuyla beraber konuştuğumuz birçok arkadaş da bizde de öyledir. Kuvve-i maneviyelerinin çok kırık olduğunu söylüyor arkadaşlar. Morallerinin ve enerjilerinin çok düşük olduklarını söylüyorlar. Ümitsizliğe yakın bir hal var. Çok ciddi bir durumda bu hal. Burada bizim bu kırık kuvve-i maneviyemizi biraz toparlamamız gerekiyor. Biraz onarmamız gerekiyor. %100 sağlıklı hale getirmek çok mümkün değil ahir zamanda. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi mümin için ahir zaman hakikaten çok can yakan, çok kalbi kavuran bir dönem. O yönüyle çok kolay değil. Tamamen mutlu olmak, enerjik olmak. Ama ben şunu kendime vazife görüyorum. Benim çevremde olan insanlar, bana dokunan insanlar, benim atmosferime girmiş insanlar, benim atmosferime girmeden önceki halinden daha iyi çıksın. Bana dokunmadan önceki halinden daha iyi olsun. Ben kendime bunu bir vazife olarak görmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten çok ihtiyaç var buna. Dua meselesinin hepimiz farkındayız. Dertlenme meselesinin hepimiz farkındayız. Ama bazı konularda biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela savaş görüntülerini çok maruz kalmamamız bizim için çok daha iyi olur. Çünkü travmatik bir etkisi olabilir bizim açımızdan ve gerçekten şurası var. Ben dertleneyim derken bununla dua edemeyecek kadar düşüyorum. Böyle olan çok fazla arkadaşımız var. Çok fazla konuştuğum arkadaşlar bu durumdalar. O yüzden şunu tekrar etmek istiyorum. Üstad Hazretleri'nin de mesela İkinci Dünya Savaşı ile ilgilenmemesi gibi. Elbette bu tabii ki bizim Müslümanlar olarak çok fazla bizi ilgilendiren bir mesele. Çok dua ediyoruz, edeceğiz. Hep aklımızda zaten. Ama bizim vazifemiz ne? Bize düşen nedir? Biz gidip orada savaşamıyorsak, biz gidip orada tıbbi müdahale yapamıyorsak, yapmıyorsak, bizim işimiz değilse bu, bize düşen çevremizi tutup kaldırmaktır ve bu konuda dua etmektir. Eğer maddi bir yardım yapılması gerekiyorsa yapılmalıdır. Onun dışında dua edebilecek ve çevremize faydamız olabilecek bir seviyede kalmak zorundayız biz. Bunun için dediğimiz gibi çok maruz kalmamak gerekiyor. Bir yandan da biraz daha geniş bir perspektiften bakmak gerekiyor. Biz inanıyoruz ki Allah nurunu tamamlayacak. Bizli veya bizsiz tamamlayacak. Bu yönüyle Büyük tabloyu görüp biraz ferahlama gerekiyor bizim adımıza. Aynı zamanda her şeyde, hatta en çirkin görünen şeylerde bile hakiki bir hüsün, güzellik ciheti olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Her şey ya bizzat güzeldir ya da neticelere itibariyle güzeldir. Bunun hikmetini anlamakta çok zorlanıyoruz ama aradan vakit geçtikten sonra o hikmetler bir bir ortaya çıkabiliyor. Bilemiyoruz ki Allah'ın planı nedir? Allah, onlar tuzak kurdular. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır diyor, değil mi? Allahu hayrun makirin. Biz bilemiyoruz. Allah'ın planını bilemiyoruz. Tuzaktan kasıt elbette o tuzakları boşa çıkarmaktır. Allah düşmanlarının tuzaklarını boşa çıkarmaktır. O yüzden biz her şeyi yaratana itimat ediyorsak, ona güveniyorsak, onun varlığıyla biz, onun varlığına, onun kudretine, kuvvetine, hikmetine, sonsuz ilmine ve sonsuz şefkatine güvenerek ve her şeyin içerisinde ya neticeleri itibariyle ne de ya da bizzat güzellik olduğunu bilerek bir tevekkül ve rahatlama haline geçmeliyiz. Aksi takdirde biz bizzat kendimiz çevremize yük oluruz. Kendimiz çevremizi aşağı çeken bir unsur oluruz. Lütfen bu konuları tefekkür edelim. Dua etmeye devam edelim. Ancak kendimizi depresif ve travmatik bir hale sokarak hiç kimseye faydamız olmaz. Allah ümmeti Muhammed'in yardımcısı olsun. Allah dünyadaki bütün mazlum kardeşlerimize yardım etsin. Bir an evvel bu parçalanmış halimizden bizleri kurtarsın. Bizi de üzerimize düşen neyse, küçük büyük demeden. Çünkü ben kendim küçük bir insan olarak etrafımdaki 3-5 kişiye iyi gelmenin hesabını yapıyorum. Benim elimden gelen başka fazla bir şey yok. Küçük insansak üzerimize düşen vazifeler dünya için küçük olabilir ama bizim için önemli ve büyük vazifelerdir. Büyük insanlar olarak mesela etrafımızda ve arkamızda bir topluluk hareket ediyorsa o topluluğa örnek olmak ve o topluluğu ayakta tutmak bizim görevimizdir. Bir baba olarak aileyi mesela. Bu bile bir önderliktir yani. İyi olalım ki insanlara iyi gelelim. Her şeye rağmen ayakta duralım ve enerjimizi yüksek tutmaya çalışalım. Bu zamanda bize ihtiyaç var. Bugün bize ihtiyaç var. Bugün her bir insana ihtiyaç var. Seferberlik gibi düşünelim bunu. Manevi seferberlik gibi düşünelim. Her şeye ihtiyaç var. Herkese ihtiyaç var. Bizim için düşüp kalmak yapılacak en son şey. Allah her şeydeki güzelliği ve hikmeti görenlerden eylesin bizleri. Bizlere eşyanın hakikatini öğretsin.